Merhaba sevgili arkadaşlarım. Börü iki bin otuz dokuzun merakla beklenen ikinci bölümü yayınlandı. Görüntüde gördüğünüz Cansel Elçin konuk oyuncu olarak yer alıyor. Bir profesörü canlandırıyor ama son sahnede bir son bir şok yaşatıyor. Devamında diğer bölümlerde olacak mı, devam edecek mi göreceğiz. Eski Güzel Günler ikinci bölümün ismi. Burada ilk bölümdeki çatışma sahnelerinden sonra biraz böyle durağan başlıyoruz. Daha böyle iç mekanlarda ve kişilere indirilmiş olarak karakterlerin analizlerine biraz yer veriliyor. Burada Börü timindeki yeni oyuncuların, yeni diyelim polislerin aslında birer yetim, birer öksüz olduğunu görüyoruz ve eski Börü timinden de yer alanların çocuklarından da burada olanlar olduğunu görüyoruz. Mesela Turan'ın kızının da burada olduğunu öğreniyoruz. Bir araştırma için gidilen Türk Devletleri Arşivi'nin ismi Elçi Bey Türk Devletleri Arşivi. Bu nokta dikkatimizi çekiyor. Karargahları yer altında, Börü'nün karargahları. Burada güzel bir söz var. Unutma başkan, çelik çürümez şeklinde. Benim çok hoşuma gitti. Mezarlık sahnesinde, cenaze defin sahnesinde Teoman çalıyor. O da çok güzel bir sahneydi. O müzik de oraya yakışmıştı. Burada arkadaşlar bir bölüm sonu canavarı çıkıyor. Başlıkta da söylediğimiz gibi hem de nasıl bir bölüm sonu canavarı. Çok üstün bir teknolojiyle üretilmiş bir canavar ama en sonunda bizim Börü'nün o kendine has taktikleriyle bölüm sonu canavarı alt ediliyor. Bu kadarcık da spoiler verelim artık. Arkadaşlar Börü güzel tadında ve güzel sinema açılı. Özellikle mesela o fabrikanın kapısından dışta içten çekilen bir sahne var. Oradaki kamera açısına ve fabrikaya giderken bir kamera açısı var. Oraya bakın. Kamera açıları hakikaten çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.